Döviz ödemeli satış. Yazar kasadan satış tutarı girilerek kısım seçilir. Ödeme şeklini döviz olarak seçebilmek için önce fonksiyon, sonra kredi döviz tuşuna basılır. İndirim artırım tuşuyla tanımlanan altı adet dövizden ödeme yapılacak olan döviz seçilir. Nakit tuşuna basılarak satış işlemi gerçekleştirilir. Çıkan yazar kasa fişi müşteriye teslim edilir. Eğer satış tutarından fazla bir ödeme yapılacaksa satış tutarı girilerek kısım seçilir. Ödeme şeklini döviz olarak seçebilmek için önce fonksiyon, sonra kredi döviz tuşuna basılır. İndirim artırım tuşuyla tanımlanan altı adet dövizden ödeme yapılacak olan döviz seçilir. Ödenen döviz tutarı girilerek nakit tuşuna basılır. Çıkan yazar kasa fişi müşteriye teslim edilir. Sonra hesaplanan para üstü iade edilir.